Kızımı parka götüreceğiz bugün.
Herkese selamlar. Park kuruduysa gideriz.
Evet.
Biz dolaşmaya çıktık.
Hava biraz e, rüzgarlı ama bu taraf.
Hava biraz serin. Evet. Burası yüksek olduğu için.
Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Analı kızlı torunlu.
Kenara çıkalım, arabalar gidiyor.
Evet. Bayağı rüzgar var. Dün acayip bir fırtına vardı. Yağmurlu, gök gürültülü.
Oy maşallah kız.
Sanki arabayı kullanan sanki küçük biriydi.
Ha?
Sanki küçük birine benziyor.
Küçük küçük bir kız. Maşallah güzel kullanıyor. Küçük gözüküyor da yani ehliyeti aldığına göre var demek ki yaşı.
Evet.
Maşallah bayanlarımız bu işleri yaptı mı bayılıyorum.
Aynen.
Her şeyi başarırlar. Bizim bu yerlerde de her yerde köpek pisliği.
Evet, az önce yanlışlıkla bastı.
Basmamaya dikkat ediyoruz.
<laughs> Bakmadan basmışım.
Esra bastı. <laughs>
Kenara geçin.
Evet, kaçtık kaçtık kaçtık. Yokuş aşağı çünkü tehlike. Gel.
Aşağıya doğru iniyoruz biz. Her zamanki gibi.
<laughs> Bizim burada başka yol yok. Ya aşağı ineceksin ya aşağı ineceksin.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Bugün.
Ay koşturuyoruz. Bayağı bir serin kız buralar.
Tabii tabii. Hani yukarıdan bir de daha çok serin oluyor.
Aşağı aşağı. Bunlar şey değil mi? Hmm. Ay.
Neydi? Armuta benziyor ama.
Hmm.
Armut ağacı o.
Allah bilemedim ne ağacı.
Armut ağacı.
Uyduramadım bir şey.
<laughs>
Ama şunların üzüm olduğunu görüyorum.
O maşallah, bakar mısın?
Ay maşallah maşallah.
Şu anda acayip esiyor.
Aslında.
Efendim anneciğim.
Ne?
Evet, rüzgar esiyor.
Yavaş yürüyelim, düşmeyelim. Hı hı.
Işığı söndürmeyi unutmuşlar. <laughs>
Ee,
Düştü.
o ne? Temizlik malzemesini düşürdü. <laughs>
Bizimkine benziyor.
Gel.
Zahmet olmuş.
Yok canım, rica ederim. Alabilecek misiniz?
Tozlandı, onları süpürüyoruz öyle.
Aynen biz de öyleyiz. <laughs> Kolay gelsin.
Bizimkine benziyor.
Temizlemedim mi çekmiyor.
Aynen aynen tıkanıyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bizimkinden de o da.
Aha, bizimkiler.
Kutulu iyi oluyor ya.
Hı.
Eskiden torbalı vardı. Hep torba alıyordum pazardan.
Torbaları bulabileceğim mi, bulamayacağım mı?
Şimdi iyi. Toz pislemiyor.
He.
Hemen deterjanla birlikte.
Ay şu güllere bak kapılarda.
O harika ya.
Aa. Kırmızı gül işte.
Kırmızı gül. Ama bu sene gerçekten meyveler coşmuş maşallah.
Güzel güzel coşmuşlar bu sene.
Bugün diyorum şeyin ışığını söndürmeyi <laughs> unutmuşlar.
<laughs>
Mahallenin ışığını.
Yok, akşam elektrik gitti ya fırtınada.
Ha evet.
Bayağı bir fırtına vardı İstanbul'da.
Dün, evet elektrikler gitti.
Gitti gitti. Ben hatta yavaşça da kalktım, Sare'nin yanındasın baktım.
Sare bir wink yaptı.
Duydum, onu da duydum.
Korktu herhalde, araba geliyor.
Elektrik de gitti.
Kenara çıkın. Araba geliyor.
Gel.
Vallahi.
Jip.
Ay amma çok araba geçiyor be. Değil mi kızım?
Jipçiler gidiyor.
Vay.
Bizimkiler gidiyor. Şurada.
Baksana ne kadar çok verdi çiçek.
Evet.
Bayağı da döküldü ama.
Geçen sene yoktu ama.
Ha?
E mevsim şey işte mevsimlik anne.
Ha. Kokuyor güzel oldu.
Geçen sene bu kadar yoktu ama.
Şurada şeftali çok güzel çıkıyor.
Evet o şeftali ağacı değil mi?
Ha. Ay ineğe bak, ineğe bak, küçücük minik.
Ay yine yiyin yiyin.
Yavrusu. Yavrusu bak yemek yiyor, orada koymuşlar.
Bak mamayı ye anneciğim.
Evet. Bak bu şeftali ağacı çok bol veriyor.
Değil mi anne? Bugün Perşembe Paşabahçe pazarı var. Bizim, bizim de dışarıda işimiz vardı.
Hep dedik pazarı şöyle bir turlarız. Fazla bir şey almasak da bir gözüm doysun. Ben seviyorum pazar gezmesini.
Havamız değişsin.
He?
Havamız değişsin.
Havamız değişti. Şöyle pazarı görelim. <laughs> Ben yine tripodumu sorayım pazarda. <laughs>
<laughs> İnternetten baktım da daha ucuzdu. İnternetten belki alırız.
Yemin et.
Yunus'a söyleyeyim de internetten al.
Daha ucuz değil mi?
elli liraya falan vardı.
Hadi be.
Ben şey internetten aldığım şeylere yorum yorumlarına bakarak alıyorum.
O zaman internetten alalım ya.
Hı hı, olur.
Doğru söylüyorsun, mantıklı. Selamünaleyküm.
O şeyi de alacağım işte. Ee, çamaşır makinesi altlığı arıyorduk biz. Baktım internette böyle ayaklar var.
Şimdi evet.
Daha ucuza geliyor. Ama çamaşır makinesi ucuz yoktu. Bir abla sana söylemişti ya.
Hmm.
Ama ucuza yoktu.
Yok onu e, yakalayacaksın annem. E, A yüz bire falan mevsimde geliyor ya.
Ya ona peşin para lazım.
Ha, onu da yakalayacaksın işte. O an elinde olacak.
Biz, biz ancak taksit alabiliriz.
Yoksa düşüyor öyle.
Evet, taksit de alabiliriz ancak. Olsun, boş marka da iyi. Sessiz çalışıyor.
Ya seni.
<laughs> Gürültü, gürültü yapmıyor.
Aa, çok güzel ya, maşallah maşallah.
Gürültüsüz yani çalıştırıyorsun sanki.
Evin kalbi kalbi.
Aynen. Öyle ama.
Gerçekten.
Öyle ama ne? Elinde ne kadar yıkayabilirsin?
Ya unutuyorum, bozulunca aklıma geliyor evin kalbi.
Ha. Sare'ninkiler yıkanıyor da bizimkiler zor yıkanıyor.
Sare'ninki hiç yıkanmıyor, lekeli oluyor annem.
İşte lekeli oluyor, onu demiyorum hani.
He.
Ha mesela diyorum elimizle yıkarız ama
He. Sen değil. <laughs> Sen lekeli değilsin, sen temizsin.
o da hemen üstüne <laughs>
<laughs> Sen saresin. Bak erikler yerlere dökülmeye başlamış.
Hmm, aynen. Akbil almaya gidiyoruz. Ben bir ay daha bedava kullanayım da.
Ondan sonra sen de
Sare dört yaşına gidiyor.
anne kartın var senin.
Evet, bedava ya.
Ay, iyi oldu bu şeyde.
Herhalde bir sene kullandık anne pandemide.
<laughs> He. Gel.
Durağa doğru geçelim. Bizimkiler geçti bile.
Esra bekliyoruz seni.
Ben bekler miyim?
<laughs>
Geçtim ben.
Ay, biz geçtik değil mi?
Öğleden sonra çok kalabalık olur. Pazar ya.
Belli olmuyor ya.
Pembeli kız var burada. Pembeli. Şapkası çıkmıyor.
Makinede kalite kontrol, overlockçular.
Kim?
Overlockçu aranıyor. <laughs>
Kim anne? Kim?
Sare ile ikimize bir iş bulalım ya.
Kim anne?
Çalışalım Sare. Biz boş duruyoruz.
Anneciğim kim?
Ne ki?
Pembe kızlar sensin.
Sen.
Kim?
Pembe Sare. Burası da serinmiş. Yağmur devam mı edecek?
Yarın açıyor bir daha. Yok yok ya. Daha yok yani.
Diyorsun yağmur yok diyorsun. Hadi bakalım olmasın.
Buradan mı binsek dedim. Dedik oraya gidiyor ya sona.
Bu duraktan mı binelim?
Son durak. Hı hı.
Tamam.
Bir şey düzelteceğim.
Ayakkabını.
Ay.
Bunun ayakkabılarını bir makineye mi assak?
Onu da yıkayacağız anne.
Ee, bir parlasın.
Evet.
Bayağı bir dolaştık.
Ben sadece ayakkabılarımın şeyini düzelttim.
Benim o beyazların içine de bir taban alacağım. Bir de bağcık alayım. Bir de ben o beyazları giyerim ya.
Yani çok giymedin ki.
Şaşırdım yani.
O biz bu tarafa geçeceğiz.
O başka da.
O şeye gidiyor anne.
Değil o zaman.
Hı hı. Biz bu taraftan gelene bineceğiz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Geldik mi?
Gidiyoruz gündüz gece.
Geldik mi anne?
Geldik, geldik, geldik.
Nereye geldik mi kızım? Biz o durağa geçiyoruz şimdi.
Şöyle güzel yerleri göster yavrum.
Burası eski e, şişe cam fabrikası. Bizim çocukluğumuzda burası çalışıyordu.
Anneciğim burada,
Vay be.
burada anne.
Vay be, yaşlanmışsın Esra sen de.
Yaşlandık vallahi.
<laughs>
Desteklerinizi bekliyoruz. İzlenmelerimiz düşük. Düşüyor düşüyor yerlerde sürünüyor. İzleyip destek olun.
Ben çiçeğim yani.
Nasıl videolar çekelim bir fikir verin.
Anneciğim ben çiçeğim.
Evet, fikir verin.
Seviniyorsa ailesine destek olun.
Anne.
Aynen.
Rica ediyoruz.
Anne.
Projeler yazın gönderin.
Hepinizi öpüyoruz.
Anneciğim ben çiçeğim.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.